Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben DreamXr. Bugün sizlerle birlikte BoneLab oynuyoruz arkadaşlar. Hep gol atak olmasın dedim. Birazcık da BoneLab falan olsun dedim. BoneLab'ın bugün sizlerle birlikte arkadaşlar BoneLab'ın hikaye modunu oynayacağız. Sandbox oynamayacağız çünkü yani önce bir hikaye modunu bitirelim. Sonra birlikte sandbox oynarız. Bu arada arkadaşlar ben daha önce oynamadım. Ama videolarını falan izlediğim için birazcık biliyorum yani. O yüzden birazcık belki hızlı bitebilir. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben şunları oraya koydum, yerleştirdim. Çok uzun sürdü. Video kaydı almamış. O yüzden orayı gösteremeyeceğim. Ve o yüzden şimdi baştan başladım. Normalde ben daha önce başlamıştım. Ama işte oraya olmadığı için buradan devam ediyorum. Bu daha önce başladığım kaydı çekmemiş kayıt başlamamışım. O yüzden buradan başlıyorum ben.
One thing I am stuck on is what happened to the original Fantasyland devs? Everything's normal, then suddenly,
Gitsin bu. Şimdi buradan böyle yapacaktık. Yani biliyorum o videosunu.
it was something else.
Hatırlıyorum.
Next day, they're gone.
Bu arada arkadaşlar başka hangi videoların oyunların videolarını çekelim yorumlara yazın. Ben de ona göre oynayayım.
Found their offices completely deserted, and they've been trying to track down people that software they flushed ever since.
Korktum.
For them too, but
Kapansın kapı.
I want to believe they're out here somewhere still.
Oo, hoş geldiniz. Bu ne bakalım? Şöyle kıralım. ASMR boş ver. Oo, skills'a bak. Boş ver. Yer var mı arkadaşlar? Yer varmış. Seni aldım, şanslısın. Durdur şunu. Durdurmazsan seni öldürürüm. Goodbye. Şimdi hemen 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 hemen. Speedrun, speedrun. Yürüsene ya. Hua, burayı çok iyi biliyorum. Şimdi ben şu arada arkadaşımı alacağım. Bu benim en yakın arkadaşım olacak. Gel lütfen. Acıtıyorsun. Gel bas tuşa. Güzel güzel. Gel hadi gidelim.
Aa, öldü. Aa, çok üzüldüm. Şimdi açıl susam açıl. Evet. Burayı hatırlamıyorum işte. Ama buradan gideceğim herhalde kesin. Aşağı atlamayayım şimdi, çıkış yoktur filan. Bir de şuraya bakalım. Burası. O aynı yer herhalde. Burası neresi? Evet, aynı. Chill bro. Ölsene. Ha, bu silahı nereden aldınız diyorsanız arkadaşlar. Bu ilk bölümünü oynamıştım ben. Oradan yani. Video çektiydim ama video hem çok uzun olmuş hem de hiç güzel olmamış. Bir daha çekeyim dedim. Bir sürü kez çalıştım. Diğer en baştaki hiç olmamış. Ya bak. Durmuyor. Şunu. Buna bakalım böyle. Buna lan. Bu ne böyle? Bunlarla bir şey var. Neyse, belki şuradandır. Aç bakalım evlat. Şurada bir şey var gibi gözüküyor. Ne var burada? Aa, merhaba arkadaş. Bu kart ne böyle? Bu ne ya? Neyse, şimdi bu aşağı indiğine göre bak, gördün mü? Bak nasıl fark ettim. Hadi sene. Allah Allah. İn. Senin ben yapacağın işe var ya. Az bug'lı bir oyun yapsaydın BoneLab Bey. Ben niye BoneLab Bey dedim şimdi? Oyuna niye kızdım? Beni bırakacaksın canım, ben gideceğim buradan.
Burayı falan gelmiştim işte. Tam şu ileride bir yerde videoyu bitirmiştim. Sonra izlemiştim. Baktım video bok gibi olmuş. O yüzden şey yapmamıştım. Bir daha çektim. Ah. Bunları oynamıştım. Buranın biraz ilerisine. Ama oradan sonrasını oynamadım arkadaşlar. Bunun mermisi yok, doğru. Adamlar salak değil, niye mermisini versin? Selamun aleyküm salak beyler. Bak onlara saldırmazsan hiçbir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Sadece saldırmayacaksınız gördüğünüz gibi. Onlar size saldırırsa da kaçın. Zenci. Arkadaşlar kafasına. Oha ne güçlüymüş, silahla da ölmüyor. Evet proyumdur BoneLab'da. Eğimim önceden çok kötüydü ama bir iki kere oynadıkça eğimim güzelleşti. Gelin lan. Var mı senin için mermi? Senin için hala mermi yok, racist. Aga yazık be ya. Neyse hadi. Gelsinler bakalım. Hop. Kaptan Amerika'yım işte. <laughs> Ananı. Geri yerine bırakayım dedim de. Sizi var ya. Lan siz kimsiniz ya? Mermi ver. Öbürkünü. Zen. Topaka. Oha yürüsene. Ne yürümesi yani, baka girme. Elim cebimde.
Vur vur vur. Tamam, sakin, chill bro. Şimdi gel lan sen. Kaptan Amerika insanları böyle yok eder. Sen de. Gerizekalı ya. Şimdi bak gel. Gelin lan. Gelin gelin. Gelin, hoş geldiniz sizi gidi. O burası nereymiş ya böyle? Ya gerizekalı mısınız ya? Ya kafamdan. Siz bununla ölmeyeceksiniz. Hu. Gelin. Hua. Eğimlerine bak sen şunların. Ya yavaş lan. Yavaş. Kafanı senin. Yürü git ya, yeter. Sakin olun azıcık. Sanki yeminizi aldık, yemeğiniz. Hayvanlar ya. Lan sen de azıcık hızlı yürü be. Sen gel gel gel, çek fotoğrafımı. Kafanı senin ben. Mal mısın abim? Kafanda sorun mu var? Aa. Oy. Eskisine gerek yok gibi geldi bana. Seni de mi attık? Seni atmayacaktım ben. Gelsen. Şimdi gelin bakalım. Şimdi ha tamam, sen şuraya geç de. Ne olur ne olmaz. Sen git artık, sana işim.
Kanka ne yapıyorsun? Dayak mı istiyorsun sen? Tamam. Ha, geçin siz. Ama ben de geçeceğim değil mi? Ben de insanım. Geçemezsiniz şimdi, tamam mı? Tamam, geçin. Geç sen, sen geç. Siz geçemezsiniz. Siz burada duracaksınız. Geçiyorlar vallahi. Aferin. Adam gibi durursun öyle. Ne pis burası da be ya. Hey! Acaba şöyle yapsam ne olur? Ya hiç çok birisi yok. Geçsene. Hı. Hı. Gelin lan. Özür dilerim. Ya da özür dileyenin çocuğu olmasından. Bunlar güçsüzmüş. Çok umurlarında değil herhalde gemi. Gemi mi neyse artık bu. Ya. Bu arada arkadaşlar MetaQuest 2'niz varsa bence paranızı BoneLab'a değil başka oyunlarda alabilirsiniz bence. Bence çok güzel değil BoneLab abartıldığı kadar. Mesela şu Blade and Sorcery, bir de neydi işte bir şey bir şey bir şey Hammon bir şeydi işte. Onu daha çok kişi yüklemiş. Bu ünlü ama onu daha çok kişi satın almış. Bence o daha iyi gibi. O daha çok dövüş şeyi. Onda canavarlar falan var ama BoneLab alırsanız yapacağınız tek şey boş boş NPC'lerle dövüşmek, dövüşme bile değil, sadece yumruk atıyorlar. Hiçbir işe yaramıyor yani. Çok güzel değil, ben BoneLab satın aldım da. Bir iki sandbox oynadım. Bak, mod falan da yükledim. Ama şimdi Görev yaptığım için kullanmayayım dedim. Ya bence grafikler o kadar da çok iyi değil. Videoda görünüldüğü kadar YouTube'da gördüğünüz gibi de. Yani <laughs> daha para israf bence. Çok para, hem çok pahalı hem de şey. Ben indirime girdi diye almıştım da çok da indirime girmemişti. Bu arada arkadaşlar 1 Nisan'da 10 Nisan'a kadar Türkiye tatile gideceğim. O yüzden video gelmeyecek. Söyleyeyim. Türkiye'ye nasıl tatile gidiyorsunuz derseniz, Türkiye'ye nasıl tatile gidiyorsun derseniz şey, ben yurt dışında Danimarka'da yaşadığım için böyle her yıl Türkiye falan tatile gidiyoruz. Ama yakında Türkiye'ye taşınacağım galiba arkadaşlar. O yüzden mesela takip neyse. Daha oraya kadar o kadar değil. Zaten Türkiye'ye gidesiye kadar tahminim ben yüzümü göstermiş olurum. Vlog videolar falan da gelmeye başlar böyle. Mesela ya da PlayStation falan oynarken ya da başka bir şey oyunlar falan. Başka oyunlar da gelecek VR haricinde. Salak kendisi oldu. Bilgisayar olabilir. En çok bilgisayar oynanıyor. Bunlara hiç sataşmayın arkadaşlar. Çok riskli bunlar yakınındaysanız. Bak. Tek. Bak gelmeseniz artık. Kaç tanesiniz siz ya? Allah Allah. Öldür öldür bitmiyor. Arkadaşlar eğer bu kadar birisi ise ne yapmanız gerekiyor? Hemen size gösteriyorum. Bunu yapmanız lazım. Yoksa ölürsünüz. Şuraya geçsin, bitsin. Konuşacağım.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Artık diğer bölümü ikinci şey diğer şeyleri bölümleri ikinci bölümde oynarız. Çok bölüm olacak tahminim. 5, 7, 8, 9 bir kaç tane olur bilmiyorum ama yani bayağı olacak çünkü arkadaşlar çok sıkıcı olur uzun yaparsam. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca yoruma da yazmayı unutmayın şeyi, hangi oyunun videosunun gelmesini istediğinizi. Ben ona göre daha çok videolar atarım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.